Merhaba arkadaşlar, ben Sevvalezgiii Ozkok. Mardin Artuklu Üniversitesi ikinci öğretim, birinci sınıf çocuk gelişim bölümü okuyorum. Özel eğitim programında böp e, uygulaması yapacağım şu an. Çocuğumuzun adı Göktuğ normalde ama şu an e, okullar ara verdiği için başka bir çocukla yapacağım. Çocuğun ismi Zehra. Yaklaşık engel türleri aynı. Bu da kaynaştırma bir öğrenci. Öğrenim güçlüğü çekiyor. sekiz yaşında ve ikinci sınıfa gidiyor Zehra. Ben aldım tema ve konuda öz bakım becerileri, öğrencinin performans düzeyi, kişisel bakımını yaparken kaynaklarını verimli kullanıyor. Ee, uzun dönemli amaçta sağlıklı hayat konusunu kavruyor. Kısa dönemli amaçta kişisel bakımını düzenli olarak yapar, sağlığını korunması için alınması gereken önlemleri bilir. Araç ve gereç kalem, silgi, kartlar hazırladım. Kişisel bakım kartları bu şekilde. Bireyle bunları beraber konuşacağız. Ee, öğrenimde kullanılan yöntemler rol model alma. Önce ben ona göstereceğim. Sonra onun yapmasını bekleyeceğim. Ee, ipucu vereceğim anlayamadığı, bilemediği yerlerde. Soru ve cevap şekilde, soru ve cevap biçiminde gideceğiz birlikte. Sözlü anlatım olacak çoğunlukla. Daha sonra da e, bir uygulama yapmayı düşünüyorum. Diş fırçalama etkinliği. Biraz daha kavrayabilmesi için. Ailesini katacağım diyeceğim. Burada duş al, al, alırken işte kendisi alabiliyor mu? Kendisi yapabiliyor mu? Kendisi saçlarını tarayabiliyor mu? Kendisi dişlerini fırçalayabiliyor mu? Ne sıklıklarla yapması gerektiğini bilebiliyor mu? Bu şekilde konuşacağım. Çocuğu biraz daha anlayabilmesi için, kavrayabilmesi için. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Merhaba Zehra.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Benim ismim Şevval.
Ben de.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Tatildesin, okullar tatil.
Hı?
Eğleniyorsun.
Evet.
Derslerini çalışıyorsun.
Hı hı.
Tamam bakalım. Seninle bir etkinliğimiz var. Yapmak ister misin?
Evet.
Tamam. Şimdi ben sana kişisel bakım becerilerini göstereceğim. Ne kadar yapabiliyorsun, ne kadar bilebiliyorsun. Bakalım bir beraber öğrenelim bakalım. Olur mu?
Olur.
Tamam bakalım. Burada ne görüyorsun?
Çocuk ellerini yıkıyor.
Hmm. Sen ne zaman yıkıyorsun ellerini?
Ben mesela böyle dışarı çıktığımda bir yere dokunuyoruz ya, o zamanlar yıkıyorum.
Hı hı.
Mesela yemek yerken elimiz kirleniyor ya, o zamanlarda.
Hı hı. Evet, başka?
Başka çamurla oynadığımızda ellerimi yıkıyorum.
Hı hı. Harikasın, çok güzel gidiyorsun. Mesela lavaboya girdiğimizde de ellerimizi yıkıyoruz. Yemekten önce, yemekten sonra. Değil mi?
Hı hı.
Harikasın, teşekkür ederim. Peki burada ne yapıyor?
Saçlarımı tarıyorum.
Hmm. Sen saçlarını tarayabiliyor musun?
Hı hı.
Ne zaman tarıyorsun?
Ee, uyandığımızda mesela okula gidince tarıyorum.
Hı hı. Akşam yatarken de tarayabiliyorsun. Aferin sana. Kendin yapabiliyorsun bunları.
Hı hı.
Aferin sana. Burada çocuk ne yapıyor?
Banyo yapıyor.
Banyo yapıyor. Hmm. Biz nasıl banyo yapmalıyız sence? Ne zaman yapmalıyız banyoyu?
Ee, böyle ok okula gidiyoruz ya saçlarımız kirleniyor falan. O zamanlar yapıyorum.
Evet. Harikasın. Haftada iki kere annenin yardımında yapabilirsin, değil mi?
Hı hı.
Teşekkür ediyorum sana. Burada çocuk ne yapıyor?
Dişlerini fırçalıyor.
Hmm. Nasıl fırçalıyor dişlerini? Önce diş fırçalarken ne yapıyoruz mesela?
Diş macununu, diş fırçamızı ıslatıyoruz. Sonra diş macununu sürüyoruz. Sonra dişlerimizi.
Fırçalıyoruz böyle bir aşağıya, bir yukarıya, bir yana, bir aşağıya, yukarıya, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Sen nasıl fırçalıyorsun?
Ben aşağı yukarı yaparım. Sonra
Sonra yanlara yapıyorsun, arkaya yapıyorsun, değil mi?
evet,
Ee, peki ne zaman fırçalıyorsun dişlerini?
e, uyumadan önce.
Bir de
Yemek yemek yedikten sonra.
hı hı, bir sabah, bir öğlen, bir akşam, değil mi? Üç kere fırçalamamız lazım. Sen iki kere mi fırçalıyorsun?
Ben de öyle yapıyorum.
Öyle yapıyorsun. Öğlen de fırçalıyorsun.
Hı.
Aferin sana. Teşekkür ederim sana. Şimdi seninle diş fırçalayalım mı birlikte?
Olur.
Tamam, hadi başlayalım. Şimdi macunumuza, macunumuzu diş fırçamıza koyuyoruz. Sen de yap bakalım. Harikasın. Oraya koyalım macunumuzu. Aferin. Şimdi bir aşağıya, bir yukarıya. Önce aşağıya yukarıya. Harika gidiyorsun. Sonra yanlara.
Şimdi içlerini temizle. Şimdi yukarıya. Şimdi ağzımızı yıkıyoruz. Hadi bakalım. Aferin sana. Bugün ne öğrendik Zehra?
Diş fırçalamayı,
Başka? Hani kartlar göstermiştim sana.
saç taramayı,
Harikasın. Başka? Açayım şöyle istersen.
el yıkamayı,
Evet.
banyo yapmayı.
Evet, harikasın. Eğlendin mi peki benimle?
Evet.
Ben de seni çok eğlendim. Teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim sana. O zaman görüşürüz. El salla bana.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Bay bay.